Kalbim kırıldı.
<laughs> İttir git, ittir git, <laughs> İttir git. <laughs> Merhaba Şuşu.
Merhaba Pepee.
İttir gitimi gördün mü? Babam aldı bana.
<laughs> Ne kadar güzel bir tanem. Güle güle kullan.
Zaten kullanırken hep gülüyorum Şuşu. Çok eğlenceli çünkü. <laughs> İttir git.
Iş.
Pepee, bir sıkıntın mı var?
Çiu. Ee, şey Şuşu. Böyle ittir.
Çişin mi geldi tatlım?
Evet Şuşu, çişim geldi ama şimdi ittir gitimi bırakmak istemiyorum.
Ama çişimiz geldiğinde hiç tutmadan mutlaka tuvalete gidip yapmamız gerekir Pepeciğim.
Ay ış. Iş.
Sağlığımız için çişimizi tutmak hiç iyi bir şey değildir.
Ya gerçekten mi?
Evet canım.
Hmm.
Hadi koş tuvalete.
Hmm, tamam. Ay, ay sen burada.
<laughs> Çabuk çabuk. <laughs>
Çekil bebe çekil.
Abi ne oldu? Aa, abişe ne oldu Şuşu?
Çişi gelmiş canım.
Ha, tamam. Abimin ittir gittiğini gördün mü Şuşu?
Evet canım, gördüm, çok güzel.
Babam aldı bu ittir giti abime. Abim de çok sevindi.
Sana almadı mı?
Hayır almadı. Ama olsun Şuşu. Ben istediğim zaman abişin ittir gitine binebilirim. Yani onun ittir gideni hiç kıskanmadım. Hatta abim çok sevindiği için ben de çok mutlu oldum.
Huy, güzel kalpli bebeciğim. Sen çok güzel bir kardeşsin bebe. Aferin sana.
Böyle ittiriyorsun gidiyorsun. Abim bana öğretti bak.
<laughs> Aferin sana.
Bak ittir git.
Ah, önüne bak bebe.
İttir git.
Ah, ah. İyi misin bebeciğim?
Biraz kolum acıdı Şuşu. Eyvah ben ne yaptım? Pepee'nin ittir giti kırıldı.
Tamam, üzülme, bulunur bir çaresi. Sana bir şey olmadı ya, sorun değil bebe.
Ama abim çok üzülecek Şuşu.
<laughs> Ha? Ama aa, ama ittir gidim. Ha, kırılmış. Kim yaptı? Kim yaptı bunu? <laughs> İttir gidim. Ama ben ittir gidimi çok seviyordum. Neden? Neden kırdınız benim ittir gitimi? Neden? <laughs>
Pepee! Pepee oğlum neden ağlıyorsun? Hop!
Koçum ne oldu sana?
Baksana dede ya. En sevdiğim oyuncağım ittirgitim kırılmış.
Aa.
Aa, evet kırılmış.
Ben bunu kimin yaptığını biliyorum.
Ya.
Bebe yaptı. Biliyorum. Babam ona ittirgit almadı. Bana aldı diye de kıskandı. Ve benim ittirgitimi kırdı.
Ay.
Bebe böyle bir şey yapmaz evlat.
Yaptı dede. Ben tuvalete giderken o bahçeye çıkıyordu, hatırladım.
Ay.
Bebe kırdı ittirgitimi. Onu elime bir geçirirsem var ya.
Pepee, Bebe isteyerek senin ittirgitini kırmaz koçum. Belki yanlışlıkla olmuştur.
Ay.
O seni çok seviyor.
Yanlışlıkla falan değil. Bence bilerek kırdı. Ben onu sevmiyorum.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım ittir gidi. Oysa istemeden kırmıştım ittir gidi. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı.
Pırasa sepette kalmış, getiriyorum hemen. Ha? Bebe, minik kelebeğim, ne yapıyorsun burada?
Ağlıyorum dedi.
Görüyorum ama neden ağlıyorsun kızım?
Abim artık beni sevmiyor. İttirgicini isteyerek kırdığımı düşünüyor.
Bir gel bakalım, çık oradan da konuşalım. İttir gitti, sen mi kırdın?
Evet ama gerçekten istemeden kırıldı. Taşa çarptım düştüm. Bak kolum da yaralandı. <laughs>
Uy canım benim. Tamam tamam, üzülme üzülme.
Ama abim neden beni isteyerek kırdığımı düşündü dedi. Ben isteyerek onun ittirgecini niye kırayım ki? Onu üzüleceğini bilerek bunu nasıl yaparım?
Haklısın bebeciğim. Pepee kızgınlıkla bence öyle şeyler söyledi. Gerçekten seni sevmiyor olması imkansız.
Ama kalbim kırıldı dedi.
<laughs> Sen kalp kırıklığı nereden biliyorsun bakalım? Ne demek kalbim kırıldı bebe?
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü kırıldı. Yani kalbim kırıldı demek, çok üzüldüm demek.
Bak hele bak, benim minik kelebeğim neler de biliyormuş. Üzülmeni anlıyorum ama güçlü ol kızım.
Sen yanlış bir şey yapmadın. Doğru olan her şey ortaya çıkacaktır. Üzülme.
Tamam dedi.
Akşam harika bir sofra hazırlıyoruz bahçeye.
Pırasa hala gelmedi bak. Hadi dibini tuttum, yanacak yemeğin hadi.
Aa, tamam geldim geldim.
Hmm, şey. He. Hmm.
Ne yapıyorsun bebe?
Abimin ittirgecini onarmaya çalışıyorum Şuşu.
Seninle gurur duyuyorum bebeciğim. Sen çok güzel kalpli bir kızsın.
Ama kalbim kırıldı Şuşu. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım ittirgidi. Oysa istemeden kırmıştım ittirgidi. Ama o sevmiyor artık beni. Ama o sevmiyor artık beni. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Bak neredeyse yeni gibi oldu ittirgit.
Eline sağlık bebeciğim. Çok güzel oldu.
Ee Pepee, bebe nerede?
Aa, ne zamandır ortalarda görmedim bebeği. Sahi nerede?
Hepinize merhaba.
Hı?
Ben bugün istemeden abimin ittirgitini kırdım.
Bak gördün mü? Bebe kırmış işte. Söylemiştim.
Ama gerçekten istemeden kırdım. Kırıldığı için de çok üzüldüm. Ama sen ittirgitini seni kıstardığım için, ittirgitini bilerek kırdığımı düşündün abi. Kıskandığımı düşündün ve artık beni sevmediğini söyledin.
Aa.
Allah Allah, neler olmuş haberimiz yok.
Sen beni sevmesen de ben hala seni çok seviyorum Pepee. Sen benim güzel bir tanecik abimsin. Ben istemeden senin ittirgitini kırdım evet. Ama biliyor musun? Sen de benim kalbimi kırdın. Gerçekten kalbim kırıldı.
Bebe.
Al bak.
Aa, ittir gittim.
Kırık ittirgecini onardım. Peki ya sen? Benim kırık kalbimi nasıl onaracaksın Pepee?
Bebe, ben seni ne kadar çok üzmüşüm kardeşim. Eğer izin verirsen kalbini bir şekilde onarabilirim. O da özür dileyerek.
Hı?
Kızgınlıkla seni sevmediğimi söyledim. Ben seni ilk doğduğun günden beri çok seviyorum bebe. Sen benim biricik güzel kardeşimsin. İttirgitimi isteyerek kırdığını düşünmem benim eşek kafalılığım. Senden çok özür dilerim kardeşim. Senin hakkında yanlış düşündüğüm için çok özür dilerim. Sen benim için çok değerlisin. Ve seni çok seviyorum bebe.
Hı?
Kalbini onarmak için sana sarılabilir miyim?
Abi!
Kardeşim, güzel kalpli bebeğim benim.
Aferin benim torunlarıma.
Seni çok seviyorum abi.
Aferin.
Ben de, ben de seni çok seviyorum.